Merhabalar.
Merhaba. Merhabalar Şebnemciğim. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi. Bir yayında daha birlikteyiz.
Aynen öyle.
<laughs> Bugün senin uzmanlık alanın olan Human Design ile ilgili biraz konuşmak istiyorum ben. Human Design nedir? Bize hangi konularda aydınlatır? Kendimizle ilgili neleri görmemizi, neleri fark etmemizi sağlar? Biraz bize Human Design'dan bahsedersen.
Şimdi şöyle, Human Design kişinin doğum anındaki enerjisel yapısını analiz eden bir sistem. İçinde astroloji, çakra sistemleri, Kabala ve I Ching gibi farklı öğretileri birleştirerek bireyin kendine özgü yeteneklerini ve karar alma mekanizmalarını, yaşam yolunu anlamasına yardımcı oluyor. İçeriği bundan ibaret başlangıç olarak. Bunun içinde doğum haritası gibi doğum saati, doğum bilgileri, doğum yeri gibi özel bir haritası var.
Peki.
O haritanın linkini de aşağıya koyacağım. Herkes Human Design haritasını o linke tıklayarak girebilir. Evet.
Aslında bir çeşit böyle kabala ağacı gibi ama ben onu aynı zamanda Türk mitlerinde Ulu Kayın diye bir tanımlama vardır.
Evet.
O ağacı onu da çok benzetiyorum. Kişinin kendini tanımasıyla ilgili.
Evet.
Peki Human Design bize hangi konularda rehberlik eder? Yani biz neremiz eksik, nerede eksiyiz, nerede fazlayız? Hayatımızı yoluna oturtmak için hangi konularda rehberlik eder bize?
Human Design doğal enerjisini nasıl kullanması gerektiğini kişinin öncelikle bunu belirlemek için tabii ki herkesin kendi enerji tipleri var. Dört enerji tipimiz var tabii. Jeneratör, manifestör, projektör, reflektör. Bir de manifesting jeneratör de var ama bu jeneratör ve manifesting jeneratör birlikte çalışıyor. En verimli ve nasıl hareket edeceğini gösteriyor. Doğru kararları nasıl alabileceğini, strateji ve otorite kavramları kişinin doğru seçimler yapmasına sebep olur. İlişkilerinde nasıl etkileşim kurduğu, insanlarla nasıl bağlantı kurduğunu ve uyum içinde olup olmadığını anlamasına yardımcı oluyor. Zayıf ve güçlü yönlerini keşfetmesine, kendi potansiyelini daha iyi tanımasına, gölge yanlarını fark edip geliştirmesine imkan sağlıyor. Human Design kişinin doğum anındaki enerjisel yapısını analiz eden bir sistem. Doğru kararları nasıl alabilir? Stratejisini ve otorite kavramlarını kişinin doğru seçimler yapmasına nasıl sağlayabilir içeren bir sistem.
Ben de bu konuda bu konuya sayende yabancı değilim. E, Gerçekten kişide ne eksikse, hangi konuda kişinin adım atamadığı noktalar varsa, kendini durdurduğu, çalıştırılması gereken noktalar varsa burada kişiye ışık tuttuğunu düşünüyorum ben.
Mesela ilişkilerde nasıl iletişim kurduğunu, mesela ikili ilişkilerde nasıl bir iletişim kuruluyor?
Öyle midir?
Bu haritanın bütününde var kişinin. Bir başka kişi o iletişimi tamamlayarak hayatına giriyor ve daha sonrasında da görevini tamamlayıp çıkıyor. Ama senin gelişmeni, açıkta olan, bağlantı sağlayamadığın, doğru akış olmayan bölümlerini çalıştırarak senin haritanın aktifleştirmeni sağlıyor. Zayıf ve güçlü yönlerini keşfetmeni sağlıyor. Kendi potansiyelini daha iyi nasıl ortaya çıkarabilirim? Gölge yanlarını fark etmeni sağlıyor. Özetle Human Design bir kişinin kendini daha iyi tanıyıp doğal akışına uyum sağlamasına yardımcı olan bir yol haritası.
Bu konuda da kişinin hayatta ilerlemesini gerçekten sağlayan bir bakım sistemi olarak ben görüyorum.
Hı hı, hı
Yani evet, astroloji, klasik astroloji de bu konuda kişiye yardımcı oluyor ama Human Design'ın bu konuda tamamen gerçekten farklı bir şey var.
hı.
Yani farklı bir noktaya parmak basarak sen burada eksiksin, burada kendini tamamla ya da burada bak sen şurada şöyle yaptığın için sorunlar çıkıyor. Yani en azından benim haritamda nerede geri kaldığımı ben şahsen, nerede geri kaldığımı, nerede geri adım attığımı, nerede yanlış bir şekilde ilerlediğimi gördüğüm için tabii ki sorma ihtiyacı da duyuyorum. Özellikle iş hayatındaki insanlar için de çok önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Aynen, kesinlikle iş ortamındaki üstünde çalışanlar, çalışma ortamındaki insanlar, bunlarla olan iletişimlerin, çalışma performansının hepsi içinde. Ve bu çok ciddi etkisinin olduğunu görüyoruz haritaları bir araya getirdiğimiz zaman.
Bu danışmanlıkları alan insanlar aynı zamanda kariyer hayatlarında da ilerleme kaydediyorlar diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle, kesinlikle, tabii tabii. Yöneticiler özellikle çokça. Tabii Türkiye'de daha yeni gelişiyor bu Human Design. Yeni tanınıyor daha doğrusu. Eğitimleri de yeni ama yurt dışında bayağı profesyonel anlamda yöneticiler, üniversite hocaları eğitimler veriyorlar, eğitim alıyorlar bu işte. Para konularında da eğitim alıyorlar bu arada. Parayı nasıl yönetmek konusunda. Harita öyle de çalışıyor. Nasıl secondary progress'te görüyoruz ilerletim haritalarda. Aynı burada da tamamlanmayı, hani nasıl neyi nasıl yapacağını, nerelerde kapalı olan alanları nasıl özel sistemlerle nasıl açacağını, onların özel seansları var tabii ki. JAS'la ilgili biliyorsun. JAS çalışmaları var.
Olumlamalarla aynı zamanda evet, eksik olanlar.
Aynen öyle. Onun özel olumlamaları var. <laughs>
<laughs> Bilmez miyim? Eksik olan noktaları tamamlamak adına evet.
Anlattım sana.
<laughs> Ders almasam da en azından kendi haritamdan gerçekten almış olduğum fikirler. Aa, nasıl yani burada böyle çalışıyor diye çoğu yerde gerçekten şaşkınlığa, hani böyle oturup kalkarak gerçekten heyecanla
Aynen. Evet, evet.
dinlediğim seanslardan yani biridir.
Evet, evet.
En önemlisidir bence kendimi tanıma yolunda.
Yani güzel bir sistem. Daha dediğim gibi yeni yayılıyor. Türkiye'de de yeni daha. Takip ettiğim yeni.
Bize başka bir şeyler anlatmak istiyor musun?
Evet, şimdi şeyi anlatacağız. Dört ana enerji tipini anlatacağız. Human Design'da dört ana enerji tipimiz var. Jeneratör, manifestör, projektör ve reflektör. Human Design sistemindeki dört ana enerji tipi. Bunlar bir kişinin dünyayla nasıl etkileşime geçtiğini ve nasıl kararlar alması gerektiğini ve enerjisini nasıl kullanacağını gösteriyor. Bu enerji tipleri insanların doğal akışlarını anlamalarına, hayatlarını daha kolay ve uyumlu yaşamalarına yardımcı oluyor. Bunlarla ilgili bölüm bölüm anlatım yapalım mı? Bizler mesela ikimiz jeneratörüz. Ciddi yansıtıcı.
Jeneratör zannediyorum, evet, jeneratör zannediyorum en çok olan tipoloji değil mi?
Evet, aynen öyle. %71'ini kapsıyor. Yaşamın motoruyuz biz. Motor gücü.
Hayatın devam etmesi için tabii tabii hayatın devam etmesi, anladığım bu benim.
Aynen. Aslında aynen, aynen öyle.
Hayatın devam etmesi ve insanları beslemek bizim işimiz.
Aynen öyle. Sakral çalışıyor tabii.
Enerjimizle.
Dolaylı olarak da sakral çalışıyor orada. Oraları artık daha sonrasında anlatacağım. Çünkü jeneratörlerin genelde, yani genel haritalara baktığımızda jeneratörler hep sakral bölgesi aktif çalışan insanlar. Yani böyle bir çalışma yapılmış zaten. Hep de aynı haritayla karşılaşıyoruz. Doğru şeyi yaptığında enerjileri artıyor. Yanlış şeylere meşgul olduğunda tükenik hissediyorlar kendilerini. Stratejileri, karar verirken bir şeye tepki vermeli ve hissiyatını, içten gelen hissiyatlarını dinlemeliler. Yani sakrallarını iyi kullanmaları gerekiyor. Hayattaki temaları tatmin ve üretkenlik jeneratörler.
Ki etrafımızdaki vampirleri hep birlikte besleyebilelim.
Ama zorluk yaşarlarsa da çok ciddi hayal kırıklığına uğruyorlar. O enerjilerini doğru kullanabildikleri alanda sıkıntı yok ama kullanamadıkları zaman bildiğin hayal kırıklığına uğratıyor o enerji tipi bunun jeneratörleri. Manifestörler bunlar başlatıcı ve liderler.
Bağımsız ve özgürler. Başkalarına ihtiyaç duymadan harekete geçebiliyorlar. Stratejileri harekete geçmeden önce çevrelerini bilgilendirmeleri gerekiyor. Yapması gereken o.
Koç gibi değil mi? Bir çeşit Koç burcunun o girişkenliği gibi böyle harekete geçmesi ve bir şeyi başlatması gibi.
Aynen. Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle. Hayattaki temaları onların özgürlük ve etki yaratma etrafa. Yani etrafı manifest ediyorlar.
Evet, bir şeyleri başlatıyorlar. Devam edemeseler de
Onlar zorluk yaşarsa, evet bizler mesela öfke yaşamıyoruz. Biz bunalıma giriyoruz, <laughs> sıkıntı yaşıyoruz ama onlar öfkeyle cevap veriyorlar karşı tarafa. Ciddi öfkeleniyorlar. Projektörler rehber, yön gösterici. Demiştim ya geçen sefer de Türkiye'nin haritası projektör diye. Başkalarının enerjisini yönlendiren doğal liderler projektörler. Yani başkalarının enerjilerini yönlendirme görevi var bunların. Onların stratejistleri önce davet edilmeli, sonra harekete geçmeli olarak çalışıyor. Hayat temaları başkalarını en iyi versiyonlarına ulaştırmak. Yani yöneticiler
durduk yere bir şeylere müdahale etmemek gerekiyor. Yani davet edilmek gerekiyor.
tabii tabii.
Davete icabet edeceksin ya da etmeyeceksin ama önce da evet,
Onlar daveti beklemeli. Aynen. Onlar zorluk yaşarlarsa acı ve değersizlik hissine kapılıyorlar. Reflektörler bunlar ayna, gözlemciler. Etrafındaki insanların onlara yansıttığı enerjiyi dışarıya yansıtıyorlar. Yani onlar değişken. Değişken bizim değişken burçlarımız gibi. Öyle düşün.
evet.
Stratejisi büyük kararları hemen değil zamanla almaları, hayattaki temaları, toplumu ve insanları derinden gözlemlemek. Bunların hayat teması. Onlar zorluk yaşarlarsa hayal kırıklığına uğruyorlar. Aynı bizdeki gibi.
Bu konu reflektör konusunda çok derinleşmemişim. Şu anda tabii birçok şey düşündüm aynı zamanda.
Geçen sefer seninle bunu konuştuğumuzda sen reflektörü kendinle bağdaştırdın. Dedin ki acaba ben reflektör müyüm diye düşündün kendini. Hatırlıyor musun?
Aynı şeyi şu anda da hissettim tabii ilerletilmiş haritada.
Evet.
Çünkü ben çok söylemişimdir insanlara.
Tabii tabii.
Bana baktığın zaman kendini görüyorsun, başkasını görmüyorsun diye. O yüzden bu şey reflektör mevzu benim için şey yani.
Aynen. Ya insanlar tabii onlar bir ayna görevi görüyorlar insanlara aslında.
O zaman da aynı şeyi düşünmüştüm.
Ortalama öyle gözlemleyip insanlara ayna görevi görüyorlar. Kendilerini gösteriyorlar onlar.
Bir şekilde aynı zamanda karşı tarafın büyümesine vesile oluyorlar. Ya da aklını başına toplamasına vesile oluyorlar.
Evet. Evet, evet. Tabii tabii.
Sen kimsini gösteriyorlar.
Tabii tabii toplumu ve insanları derinden gözlemleyen enerji tipi bunlar. Çok düşük bunların şeyleri, yüzdeleri ama öyle çalışıyor. Bugünlük bu kadar anlatacaklarımız.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Şebnem Hanım.